Merhabalar, ben Murat AKGÜN. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizler için dünyanın en çok satan cep telefonlarını derledik. Siz sormadan söyleyeyim, Nokia otuz üç on listeyi kıl payı kaçırmış durumda. Ve karşınızda dünyada en çok satan on cep telefonu. Listemizin onuncu sırasında efsanevi Motorola'nın Razr V üç modeli yer almakta. yüz otuz milyonluk satış rakamıyla birlikte. Belki de tüm zamanların en karizmatik telefonlarından biri. Razr V üç arka kapağına konumlandırdığı küçük ekranı ve muhteşem reklamlarıyla dönemin en büyük gözdelerindendi. dokuzuncu sıradaki telefonumuz ise Nokia'nın yirmi altı çift sıfır modeli. yüz otuz beş milyonluk satış rakamının yanında minimal telefon tasarımının renkli ekrana geçişindeki en güzellerinden biriydi yirmi altı çift sıfır. Bu sayede dünya çapında ulaşılması güç satış rakamları elde etti. sekizinci sırada ise Samsung'un E on bir çift sıfır modeli gelmekte. Tıpkı Nokia gibi Samsung da renkli telefonlara geçiş döneminde muhteşem bir iş çıkarmıştı. Oldukça şık ve kullanışlı bir telefon olan E on bir çift sıfırın başarısı hiç de tesadüf değildi. Özellikle de satış miktarı yüz elli milyon üzeri. Listemizin yedinci sırasında ise tanıdık bir yüz gelmekte. Nokia elli iki otuz. yüz elli milyon ve üzeri satış rakamıyla birlikte. Efsane telefon Nokia elli sekiz çift sıfır XpressMusic'in devamı niteliğinde olan telefon hem tasarımı hem de performans açısından muhteşemdi. Dünya çapında yüz elli milyondan fazla satmasına şaşırmamak gerek. Listemizin altıncı sırasında ise Nokia'nın altmış altı çift sıfır modeli gelmekte. Üstelik yüz elli milyon üzeri satış rakamıyla birlikte. Nokia altmış altı çift sıfır bu listenin tasarım açısından belki de en enteresan modellerinden biri. Özellikle de telefonun ortasına konumlandıran joystick belki de en akıllı telefonlara giden yolda önemli bir adımdı. Listemizin beşinci sırasında ise Nokia'nın on iki çift sıfır modeli bulunuyor. Batarya ömrüyle şu ana değin tasarlanmış telefonların en efsanelerinden olan on bir çift sıfır, standby konumundayken yaklaşık üç yüz doksan saat boyunca dayanabiliyordu. Listemizin dördüncü sırasında ise Nokia'nın otuz iki onluk efsane telefonu bulunuyor. otuz iki on sonrasında gelecek olan otuz üç on efsanesine öncülük eden ve tasarım olarak da çok benzeyen modelin bin dokuz yüz doksan dokuz senesinin şartlarına göre mükemmele yakın bir telefon olduğunu söyleyebiliriz.
Listemizin üçüncü sırasında ise iPhone'un altı ve altı Plus modeli yer alıyor. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. iki yüz yirmi milyon gibi bir rakamdan bahsediyoruz. Listemizin ilk ve tek akıllı telefonu olan iPhone altı. Yalnız burada bir nokta var ki listede rakamlar değerlendirilirken telefonun normal ve Plus modelleriyle birlikte ele alınmış durumda. İkinci sırada ise Nokia'nın on bir on modeli geliyor. iki yüz elli milyonun üzerinde iki bin beş yılında çıkan diğer telefonlar gibi kamerası olmamasına, renkli ekranı bulunmamasına rağmen bu başarıyı elde etmesi abisi on bir çift sıfıra borçlu olan telefon peynir ekmek gibi satıldı adeta. Ve geldik listemizin zirvesine. Her zamanki gibi efsanevi Nokia'nın bambaşka bir telefonu olan on bir çift sıfır listemizin en başında yer alıyor. Satış rakamları iki yüz elli milyon üzerinde olan telefon, on bir onun başarısına da öncülük eden on bir çift sıfır, basit, minimal tasarımını hafif kavisli kasasıyla buluşturan iki bin üç yılında piyasaya çıkan bu telefon birçok renk seçeneğini dünyanın çeyrek milyar satış rakamını geride bıraktı. Dünyada en çok satan cep telefonlarını sizler için derlemeye çalıştım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.